Ordu kanalıma hoş geldiniz. Şimdi arkadaşımla maç yapacağız FIFA Mobile'de. Seni dinliyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Like atın.
Hadi istek atla maça başlayalım yavaştan.
<laughs> Tamam, geliyorum. Evet, bu
Görevlerimi alıyorum arkadaşlar.
artık benim moderatör
Ma maça başlarken ben haber açarım videoyu, görüşürüz. Arkadaşlar birbirimize arkadaş ekledikten sonra şimdi sırada arkadaşım istek atacak ve maça başlayacağız. Hadi istek at.
attım kanka.
Tamam. Gelmedi daha. Birazdan gelir. Heh, geldi. Bu arada kanka ismini herkes gördü.
Ne olacak?
Bir şey olmaz ya. Hadi bakalım. Arkadaşlar ikinci videom.
Oo, elli iki
Arkadaşımın kadrosu benimkinden on kat daha kötü.
elli bir on kart derken bekle bari kapıları karşı.
O Atan daha iyi. Atanlarımız neredeyse aynı. Orta saha defans senin çöp.
Kanka dur bekle, buraları geçme.
Arkadaşlar şimdi maça başlıyoruz. Arkadaşımın kadrosu Variety falan var. Şimdi sırada benim.
İrfan Can Kahveci,
Benim kadrom.
Vidal, Foden. Ve maç başlasın.
Maç başladı arkadaşlar. Şimdi Delali çok güzel beşlik pas. Rodriguez. Alexander Arnold aldı. Hata yaptım.
<laughs>
Gülme. O topu al Arnold. Vidal bari sen al. İkiniz de uyuyorsunuz ya. Şimdi orta çok güzel. Gabriel Paulista. Uzaklaştırdı ama Pulisic kaptı topu. Pulisic'in vuruşu Gabriel Paulista. Foden Wright'a verdi. Wright'tan Delali. Delali'den bir gökkuşağı.
Abi çok gol. Gol gol.
Onu nasıl çıkardı? Onu nasıl çıkardı?
Kaleci farklı arkadaşlar.
Arkadaşlar sesi kısmayı unutmuşum, pardon. Çok güzel bir kafa ama dışarıda. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şey.
Ee, tamam, biri de Ferman.
Kaleci vuruşu.
İrfan Can Kahveci Rodriguez'e
Rodriguez dışarıya pas verdi.
dünyanın en iyi pasını attı bence. Bence Ballon d'Or almalı değil mi?
Dalga geçmiyoruz hiçbir futbolcuyla Poyraz.
La Arnold'dan pas verecekti. Vidal çok güzel aldın topu. Dele Alli. Bir gökkuşağı. Orta. Wright kafa. Pep Biel'le bir gol atamadım. Arnold'la az önce bir gol attım Poyraz. Niye
Yok kanka sıfır sıfır değil mi?
sıfır sıfır. Hiç gol atamıyorum ki.
Ben
Ben diğer videomda, ilk videomda ben e, Arnold'la elli metre attım. Sen ne diyorsun? Free kick'ten. Ya hoca.
gol var sanırım.
Kar, kankamın faulü. Foden. Pep Biel'e. Oyunu çok kas, kasıyor. Dele Alli. Bir gökkuşağı.
Şu an oyun dondu.
Oy çok güzel attık Wright'la arkadaşlar ve bir sıfır öndeyiz. Çok.
Benim orada oyun dondu. O yüzden durduruyorum.
Benim de donuyor. Benim donuyordu ama kanka. Benimki donmadı.
İnternet sorunu Türkiye'de çok kötü oldu.
Şimdi Pulisic'den Wright, diğer Wright'a, benim bizim Liverpool'daki Wright alamadı. Şimdi Pulisic, Alexander Arnold ne oldu? Foden
İrfan Can Kahveci.
ve ilk yarı bitti.
Ve
Çok güzel bir maçtı.
bence videoyu kısa tutmayalım. Bir maç daha atarız sonra.
Bir maç daha atarız evet. Vidal'dan verdik pasımızı.
Ve
Pulisic. Çok güzel. Dele Alli ile şey attım. Kanka gördün mü? İkisi de aynı hareketi yaptı.
Rodriguez
Vidal'dan çıktı top. Lan oyun hareket etmedi. Pulisic çok güzel aldık. O da çok güzel. Kankam da çok güzel aldı. Pulisic'ten bir çalım. Şimdi Vidal daldı, topu aldı. Insigne verdi. Wright. Wright Insigne'yi kaçırdı. Ver kaç yapıyorduk ama. Taca çıktı top. Arkadaşlar siz hangi takımlısınız? Yorumları yorumlara bekliyoruz.
yorumlara bekliyoruz.
Ben Fenerbahçeliyim.
Ben de zaten şeyden belli.
Kadro takımdan.
İrfan Can Kahveci'den belli.
İrfan Can Kahveci çok güzel bir orta saha. Türkiye'nin en iyi orta sahası.
Ya.
Da değil de.
O kadar da değil evet. Ama Fenerbahçe'nin en iyi orta sahalarından biri. Zajc'tan sonra.
Ee, yalnız Mesut Özil'i unutmayalım.
Mesut Özil kadroda bile değil oğlum.
Mesut Özil
Mesut Özil kadroda bile değil arkadaşlar. Ne söylüyor?
kanka kadroya girdi.
Girdi mi?
Evet, cezası sona erdi.
Ne cezası lan?
Kanka şey, o böyle teknik direktörle kavga etti.
İsmail Kartal'la.
Öyle Değil.
Oh. Oradan yazsaydım Wright.
Bir önce çok boşta.
David Alaba aldı topu. Verdi Dele Alli. Dele Alli'den Wright. Wright. Pep Biel.
Uf, çok zor.
İrfan Can verdi Vidal. Vidal'dan verdi Dele Alli. Dele Alli çok güzel geçti.
Bence geçemedi.
Geçememiş. Çok güzel geçerdi ama geçseydi. Hiçbir şey yapmadım.
Gol mü? Evet. Orada hiçbir şey yoktu.
Seni seni.
Hakem boşa verdi. elli metre yazık burada.
Harbi bak. He oradan yazamazsın.
Bir şans diyecektim. Denemedim.
Pas verdi. Ve maç bitti. Arkadaşlar bir saniye geliyorum. Evet arkadaşlar.
Yani çok video şu an çok uzun sürdüğü için bize kestik diyelim.
Arkadaşlar video kes videoyu kestik şimdilik. Yorumları açmaya çalışacağım arkadaşlar. Açamazsam yani bir şey olmaz. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu videoyu akşam çektik. Bu yüzden iyi akşamlar. Abone, kanalı like atıp abone olmayı unutmayın.